Herkese merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar <laughs> dediğim gibi yine bağıramayacağım. Saat yine 1'e 1'e çeyrek var. Arkadaşlar şimdi ben nasıl desem, hem bir kişi yoruma yazmış. Sonra dışarı çıktığımda arkadaşlarım istedi benden. Sonra çek Görkem çek dediler videosunu. Ben de tamam çekeyim dedim. Şimdi hemen benim vereceğim linki arkadaşlar yapıştırıyorsunuz buraya. Oraya gidiyorsunuz o siteye. Bakın gördüğünüz gibi benim zaten her birlikten 100 tane serimizi izleyenler varsa biliyordurlar arkadaşlar. Magic S1 eşittir 8 nokta bilmem ne bilmem ne. Arkadaşlar Mediafire dünyanın en güvenilir indirme sitesidir. Ben de bunu cidden biliyorum. Şimdi arkadaşlar bakın ben denememe gerek yok. Download dersem. Bakın ben bunu indirdiğim için dosyasını tekrar indirmek istiyor musunuz? Hayır diyeceğim ben. Siz indir diyeceksiniz. Arkadaşlar Samsung kullanıyorsunuz. Saklamak istiyor musunuz diyecek. Evet diyeceksiniz. İnmeye başlayacak. İndikten sonra ileri kur. Tamam. Bu kadar basit. Sonra arkadaşlar böyle görüyorsunuz. Böyle bir tane şey çıkacak. S1 Magic. Siz bunu arkadaşlar giriyorsunuz. Bakın hatta sesini de kısayım. Bildiğin arkadaşlar güncellenmemiş bir versiyon ama yamalıdır. Kesinlikle yamalıdır. Bakın. Hatta bir serverın da tanıtımını yapayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 100 milyon altın, 969 bin, 9350 bin, 528 şeyimiz. Zaten arkadaşlar gemin de bu kadar olması mümkün değil normal serverdan. Bakın arkadaşlar serverda göstereyim. Kaynaktan Goblin Town Hall, Radyo Kulesi, Goblin Hut falan filan. Bakın arkadaşlar ordudan gördüğünüz gibi büyük koruyucusundan tut Pekka'sına, Goblin Kral, Golem King, Giant King, Balon King hepsinin arkadaşlar hero'ları var. Şimdi savunmaya girirsek bakın görüyor musunuz? Bunlar gerçek oyunda yok. Yok dedim arkadaşlar, bulamazsınız. Bakın hazine, bakın yeterli depo yok diyor. Görüyor musunuz? Bakın kalkan alırsınız. Evet. Bakın kalkan aldık.
Nasıl desem, hatta bir tane de savaş yapayım. Arkadaşlar ne kadar çok ordu kampı yükseltirsiniz. Bu arada her birliği arkadaşlar bir tane alıyor. Bir saniye zaten bir tanesi. Bas diyoruz. Tamam. Bakın gördüğünüz gibi hemen ben. Şimdi bakın arkadaşlar. Bir tane boş güne hemen saldırıyorum. Şöyle kısacağım arkadaşlar. Bakın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Pekkalar. Bakın hatta krallarımızı da salalım. Golem kral, atıcı kral. Hepsinin güçlerini basalım. Gördüğünüz gibi. Kesinlikle hiçbir sorunu yok arkadaşlar linkin. İstiyorsanız daha fazla bunun videolarını çekerim. Hangi oyunu indirmek istiyorsunuz APK. Gördüğünüz gibi bakın savaşı bitir. Gördüğünüz gibi zafer. Gördüğünüz gibi hiçbir sorunu yok linkin. Hatta bakın küreselden mesajlaşabiliyorsunuz bile. Bakın klan da var. Bakın hatta şimdi ben bir şey yazayım buraya, adam görür belki. Selam Ahmet Reis, videodayım. Videodayım. Selam söyle kanal Görkem Akar yazalım. Şöyle hemen. Tamam diyelim. Bakalım mutlu olur mu diyeceğim de. Yok arkadaşlar, bence hiç mutlu falan olmaz çocuk. Niye? Küçük bir kanalız biz ne olsa. Bakalım aleyküm selam yazmış. İzlersin yazayım. İzlersin. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzda gördüğünüz gibi şeydim. Nasıl desem, bir bilgilendirme amaçlı bir tane videoydu. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.